Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Alp Navruz ve Ayça Turan çiftinden gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım Çift dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim şimdilik sabahından bu kadar olsun Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere